Kubilay sende şey var mı? Çünkü geldi adam.
Neyse ben tight'ımı çekeyim. Kim sokar bedi.
Kendimi öyle bir blokladım. <chuckles>
Kubilay arkandan geliyor. <clears throat>
Arkadan mı vuruyor? Kubilay arkadan mı vuruyor? Lan yeşil gelmiş.
Ya Kubilay
Beyler Allah belanızı versin. Kırıldık, kırıldık, kırıldık. Aferin. Lan yatağı da mı kaplamadın? İban, İban. Yatağı da mı kaplamadın?
Ya ben siz kaplamışsınızdır diye düşündüm ya.
Yalan söyleme. Her seferinde taş alıyorum. Ulan bari söyleyece. Veya geliyor, yeşil geliyor.
Bana ne ya?
Oğlum bunlar niye durmadan bize geliyor? Senin canın az Kubilay. Dedim ve öldü. Dedim ve öldü.
Hadi hadi yeni oyun, next game, next game.
Dur la o zaman bir yeşile ölüm hata yapayım.
Ha bu geçenki maviler değil mi ya?
Bu çocukları.
Ya değil mi?
Aa, lan oğlum lagdan sonra hiti bana vermedi ya. Ben öndeydim. Yusuf tam bir bu çocuğu. Aa bak.
Yusuf'a atacağım bu sahneleri biliyorsun değil mi?
Ya abi unutuyorum. Unutuyorum.
<coughs>
Unutamazsın Kaan. Öyle bir şey yapamazsın.
Yusuf izlemiyor ki zaten. Yusuf izliyorsa da anasını s**eyim.
<chuckles> Aptal beyinsiz anca geldin. Aferin. Mal.
Sen tight'ı alamayacaksın gibi Yakup.
Beyler, ne demek alamayacağım? Kaan o yatağı yapacak mısın oğluşum?
Yapmayacağım.
Emin misin?
Eminim.
Yalancı, yalancı deyyus. Bu ne oğlum? Kim aa diye bağırıyor.
Aa!
Hell no.
Yakup aldın mı?
Ne diyorsun Kaan?
Yakup.
Yine Arapça mı konuşuyor?
Yakup.
Aldın mı?
Hı.
Yakup.
Titan'a...
Gidelim mi Kubilay şeye?
Git tabii ki de.
Hadi gidelim.
Hızlı, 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 hızlı. Lan yapsana hızlıca. Ya, Yakup mal mısın Yakup?
Geldik işte oğluşum.
Aa benim şeyim yok ama.
Blok ver. Blok ver bana.
Makasım yok.
Bende de yok ama ver. Blok ver. Lan hadi vakit gidiyor. Gitti bile. Kır kır ben tutuyorum kır.
Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ben buradayım.
Oğlum kim vuruyor bana başka? Canımız az gel.
Ben.
Elma. Oha! Oğlum arkamızdan gelmiş. Bir de diyorum ki kim vuruyor? Aptal cevap da ver.
Kanka ne bileyim görmedim.
Gel. Neredesin?
Düştüm ben. Dur geliyorum.
Sen ölmedin mi?
Hayır. <laughs>
Ucube pezevenk.
Oğlum. Ya almış ortayı, öldüm dedim ya sana.
Lan ölmedin mi dedim, evet dedin.
Ya şimdi düştüm dedim ya, geliyorum dedim ya.
Ha, düştün bir de. Bir de düştün.
Adam vurdu düştüm.
Ölmedin.
<laughs> Adam, adam vurdu düştü.
Düştün. Beceriksiz aptal.
Beyler otuz bir tane altınım var. İkinize de tight var.
Bize tight mı alacaksın Kaan?
Ha, otuz bir tane altınım var.
Evet bize title.
Ha.
Ama hepsiyle on tane gapple aldım.
Aferin. Benim oğluşum çok zeki. Aşağıda düştüm. Kubilay sağ olsun.
Ee, bekle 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 bekle.
<laughs> Oğlum ben ne yaptım?
Ee, şey şey bekle.
Ben
Ee, furnace bekle.
ben ne yaptım amına koyayım ya? Ben yokum ortalıkta.
Yakup al.
Şey yapmışlar.
Yakup bir şey söyleyeceğim. Yakup.
Oğlum İbne'nin yirmi yedi tane altını var Kubilay.
Tamam bizim de yirmi bir tane altımız olsun.
Set çekersin. Hadi gidelim. Hadi sarıya gidelim.
Ben Emerald topluyorum.
Ha iyi yapıyorsun.
Benimle gurur duyuyor musun Yakup?
Ben kırmızıya gidiyorum.
Hayır.
Ben kırmızıya gidiyorum beyler.
Neden?
Çünkü senden nefret ediyorum.
Yakup benimle gurur duymuyor musun?
Nefret ediyorum çünkü senden.
Niye, ne yaptım ben sana?
Götüme benziyorsun.
Beyler, beyler yedi tane elmasım var. Şey geliyor. Kırmızı geliyor bizim base'e. Elmastayım.
Ne yapıyorsun? Dönüyorum, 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 dönüyorum.
Elmastayım, yardım edin.
Lan kırmızı mı geliyor?
Evet.
Geldim. Nerede?
Elmasta.
Oğlum Kubilay savaşıyor onunla. Lan o kadar sarıya yol yapıyorum ya.
Kimle savaşıyorum oğlum? Ben kimseyle savaşmıyorum. Ben peace, peace.
Beyler kırmızı geldi. Kırmızı geldi.
Ben ben peace insanıyım abi. Bizim kapımız herkese açık.
Aa!
Sarı geldi. Sarı geldi.
Bloğu niye koymuyorsun sen? <gasps> Lan elenmişim. Lan sarı kırmış yatağı.
Sarı nasıl kırdı abi?
Ya kanka misafir geldi, aldım içeri, kırdı.
<laughs> Özürdü. Arkadaşım özürdü. Arkadaşım özürdü.
Kanka adam evim barkım yok dedi, aldım içeri, Allah Allah ne var, ben yardımsever bir insan. Kim arıyor? Bir kapat şunu. Ya
Wow, what the hell?
ay senin ananı.
Tom Holland. Man what the fuck? Man I don't wanna talk to your bitch ass.
Beyler bu sarıya yol yapan arkadaşımızın beynini sikebilir miyiz?
Neyi?
<laughs>
<laughs>
Nereye yol yapan? Nereye yol yapan?
Sarıya.
Sarıya sen yol yaptın.
Sarıya yol yaptılar.
Ben yapmadım. Ben maviye doğru yapmadım. Ben hiçbir yere yol yapmadım.
Yok yok ben yaptım da.
Ya bu dümdüz yolu sadece bu dümdüz yolu sadece Yakup yapar zaten.
Yok.
Ya beyinsiz ki o kadar.
Oo Kaan şey almış lan. Lan Kaan fark ettim. Kaan fark ettim. At aşağıya at aşağıya.
Heh, kendini de belli etti. Oh artık kıramayacak da. Arkadaşlar burada.
Kır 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 kır. Kaan topu.
Arkadaşlar burada, burada, burada.
Topu.
Aha, aha.
Oğlum adamlar obsidian yapmış. Kaan kaç arkanda. Kaan kaç arkanda.
Kaç, kaç, kaç.
Kaan ikisi birden geliyor. İkisi birden geliyor. Uy Kaan.
Lan bari kill alıp öyle gideydim ya. Kill de alamadım.
Hmm. Oğlum hiçbir şey alamadım boş ver.
Kaan anca başını alır.
Adamlar obsidyen yapmış. Benim hiçbir suçum yok ki.
Evet oğlum adamlar obsidian de harbiden. Zavallı.
Ben tek elimle kırarım oğlum o obsidiyeni.
Ne var oğlum adamlar ortaya gitmiş de sekiz emerald toplamış da.
Bence adamlar şeydi ya. sekiz tane obsidyen değildi.
Yapma ya. Ha?
Bence dört obsidyendi adamlar ya.
Hı hı. Tabii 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 tabii. Şu Kaan'ı biri sikebilir mi? Bak bak nasıl gidiyor, nasıl gidiyor.
Aldı hemen.
Yo hiçbir şey almadım.
Onu öyle bo boğazına kadar çekmişsin.
<laughs> Nereye yol yapayım?
Ya şey değil mi bu? Ee, İstanbul'a
Ee, benim...
Ortaya mı?
gelen Diyarbakırlı Fadime değil mi ya?
<laughs> Bileği aşağı at. Bileği aşağı atacağım.
Allah.
Çıkıyorum ben.
Bana bak bana. Bak bak aşağıdaki yola bakar mısın bir? Yakup. Yakup şu yola bak.
Aşağıdan yol mu yap? <laughs> Düşmüş. Mal düşmüş. Mal. Ya atlama hemen mal gibi. Yukarıya yol yapıyorum ben.
<laughs> Dayanamıyorum, ne yapayım?
<gasps> Mavi gelmiş.
Şuma.
Öldür, öldür, öldür. Kaçıyor, kaçıyor. Vur ağzına.
Oğlum bu hayatsız ya.
Kanka bu hile ya. Kanka hile bu ya. Oğlum ölmüyor da. Yazsana şuna. Ee, Jaja stop being a bitch yazsana.
Bekliyorum Yakup seni.
Kanka ben ölmedim ki.
İyi alıyorum o zaman. Bir şey de yokmuş ki, bir tane ibni arkadaşımız almış hepsini.
İbilay mı? Kanka dört emerald aldım dönüyorum, hiç uğraşamam.
İsmini gel.
Maviler çok iyi ama. O ibne var bir tane.
Kubilay ya nasıl ban yemiyorsun?
<laughs>
Kaan'a bu, Kaan'a bu mükemmel ötesi defansından dolayı saygı duyuyorum.
Aga. Oğlum. Oğlum. <laughs> Bir blok da açıyorlar. <laughs> Bir blok kırıp açıyorlar direkt.
<laughs>
<laughs> Ozan. Beyler mavinin bir bedine baksanıza ne var?
Odun.
Tamam. Ağızlarına sıçacağım.
Valla birinizin alev topu varsa kırarım ben bu bedi.
Kanka ben atmadım, speed invis jump aldım.
A- alev topu şey. Ender şeyi.
Oha ya. Ebesinin amına atsaydın beni.
Bir saniye.
Kubilay'ı ibne atar gibi attılar arkadaşlar, gözlerimle gördüm.
Geldim.
Oğlum bu maviler nereden yapmış yolu?
Kaan, Kaan buraya bak Kaan.
<laughs> Ne var ne?
Kaan.
Allah'ın belası ne var?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun.
<coughs> A F K'ydım.
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun Kaan.
A F K'ydım.
Oh oldu bu ibnelere.
A F K'ydım. Kimse bana bir şey diyemez.
İkisini temizledim. Oh oldu bu ibnelere. Oh oldu. Oh oldu.
Yakup, Yakup yine Yakup yine bot kesiyor, istatistik kasıyor.
Oh oldu. Oh oldu. O yayayı da kesin. O yayayı da kesin. Yayayı yayayı. Asıl olay yayayda.
Yakup istatistik kasma.
Aptal aptal konuşma bu Kubilay. Benim tek derdim o yayayı öldürmek.
Abi bloğum yetmedi. Blok getirirsen keseceğim.
Ha gördüm. Yayayı gördüm. Ağzına sıçacağım onun. Oh oldu ona. Oh.
Blok getir. Blok getir bana.
Neredesin oğlum? Ne bileyim ben senin nerede olduğunu.
Ortadayım. Yayanın oradayım.
Ya abim.
Yayanın oradayım.
Gel. Arkandayım gel. Bombam var, rahat ol. Bye bye yaya. Bye bye.
Ölmedi.
Lan.
Ölmedi. Gel blok.
Hay ağzına sıçtım yay.
Blok.
Al al. Aha aha atıyorlar ona. Lol lol. Gül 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 gül.
Lan.
Gülsenize.
Blok attı, kırmızıyı kırayım.
Oh. Gel gel gel. <laughs> Lan ya bir de ha ha yazıyor. Al. Gel çabuk yeşile gidiyoruz.
Beyler yeşil hile bu arada. Şu Erzikus hile.
Tamam tamam ben ağızlarına sıçacağım.
Neredesin Kaan? Ağzına sıçayım Kaan.
Ee, şu an şeye bakıyorum. Bizim base'e doğru geliyorum. Sıkıştım.
Kırdım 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 kırdım.
Ben bir şey yapamadım.
Öldürdüm mü?
Ben öldüm.
Kaçmaya çalışıyorum. Canım az. Allah kahretsin. Diğeri de geliyor.
Diğer yeşilin canı az aslında. on üç kalbi var.
Bakayım.
on üç kalbi. on beş kalbi. on altı.
Aferin Kaan. Az canı varmış.
on dört kalbi var dedim.
Ne bileyim oğlum, sen diyene kadar atladım ben. Kaçamadım ki kanka, bloğum yoktu. sekiz bloğum kaldı. Ama. Oğlum kırmızıyı kim kırdı?
Ben.
Siktir lan, maviler kırdı.
Yalan söyleme.
Niye kimse inanmıyor ya?
Kırmızıyı kim kırmış lan?
Ben?
Kırmızı, yellow. Aa.
Oğlum ben kırdım ben ben Allah Allah.
Yo, Jaja kırmış.
Yaya kırmış lan, yalancıya bak.
Ya ne
Yalancı ismini
Yaya.
olacak?
var ya.
Ya ne olacak?
<laughs>
Ne olur? Ya ne olacak ben kırsam? Hı?
İyi de kırmamışsın.
Ya ne olacak? Diyelim ki ben kırdım. Ne olacak yani? Ya niye ben kırmıyorum da Yaya kırıyor, anladın mı?
Çünkü sen beceriksizsin. Yaya becerikli.
Çünkü sen orospusun diye orospu değil.
Çok güzel kıyafetler çektim kendime.
Ehe. Erkeklik sıfır.
Kaan yine, Kaan yine ama oğlum yeşil gelmiş ortaya.
Taytı çek boğazına kadar.
Ve bizim iki boşluk var orada.
Tamam biz de elmasa gidiyoruz.
Lan yeşil bize geliyor.
Lan biz ne alaka?
Ya ben şey yazdım yine. Let's Target Green yazdım da. <laughs> Ondan olabilir.
Ağzına sıçtığımın neleri. Gelin buraya bak. Nereye kaçıyorsunuz? Çocukları ağzınıza sıçacağım. Kubilay koş. Allah kahretsin, aşağı düştü.
Base sende o zaman mecburen.
E, tamam kanka, üçümüz de dışarıdayız. Çabuk bed trade yapacağız. Biri gitti çünkü bize bed trade yapacağız.
Tamam abi.
Onu diyorum bed trade yapacağız diye.
Arkanızda ama adam nasıl olacak o?
Sizin
Hı? Hangi bed trade yapıyorsun gerizekalı?
Yani ben gidiyorum abi.
Hı?
beyniniz.